Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Kanalımızın ikinci veya üçüncü videosunda güzel bir dolap kurulum ve açılım videosuyla beraberiz. Başlıkta da gördüğünüz gibi hazır mobilya, ayakkabı dolabı veya ev için hazır ürünler alınır mı? Şimdi bunun cevabını hep beraber göreceğiz. Bizim de aldığımız ilk ürün. Şöyle bir gösterelim, 3 parça halinde. Evimizin şu köşesine kapıdan girince hemen güzel bir ayakkabılık olarak kullanmaya çalışacağız. Kameranın arkasında sevgili eşim Aybike niye konuşmuyor bilmiyorum. O biraz çekiniyor ilk videolarımız.
Heyecanlandım.
Bizim daha önceki kanalımızdan dolayı ben biraz daha alışkınım. Yani olumlu anlamda değil de normal alışkınım. Şimdi siparişimizi isim verebilirim. Koçtaş üzerinden yaptık. Güzel bir ayakkabılık. Ölçülerine falan baktık. Buraya uyduğuna karar verdik. Ayın 24'ünde sipariş vermiştik. Bugün ayın 8'i. Yani geçtiğimiz ay 28 çekti Şubat. 4 gün oradan, 8 gün buradan, 12 günde elimize geldi.
Ama hafta sonunda çıkartman gerekiyor arasında.
Tabii. Ya toplamda işte 4 gün hafta sonu giriyor. Toplam 8 günde, 8 iş gününde bize ulaştı.
8 günde kargoda diyordu zaten.
Aynen. Ya ama bize işte o ayarda geldi.
En geç.
MNG kargo ile geldi. 3 kargo. Şimdi şöyle söyleyeyim. 1426 liralık sanırım bir üründü. Ya da 36, o arada bir şey. Şimdi şu 3 ürün çok ağır. Yani sadece bunun kargo gönderimi bile biz de kendimiz Trendyol'da satış yaptığımız için kargo fiyatlarını biliyorum az çok. Az çok değil, tam biliyorum. Ölçüyle yaptığımızda yani şuranın 300 liralık ortalama bir kargo maliyeti var zaten. Şimdi bunu göz önünde bulundurunca gerçekten güzel bir sistem olacak muhtemelen. Yani fiyat olarak güzel oluyor en azından. Kargo ile bunu bir yerden bir yere gönderseniz veya bir nakliye arabası tutsanız hiç yoksa 500 lira tutar veya 1000 lira tutar. Şimdi ben kutuyu açmaya başlamıştım aslında. Şöyle bir iki kutu açalım. Bakalım içinden şablon bir şey çıkacak mı? Bilmiyorum ben de. Vidaları çıkacaktır.
Mutlaka çıkar ya.
Evet, şöyle yakından da gösterelim. Aynen, kurulum broşürü var.
He, bu askılık kısmı.
Bu askılık. Şöyle o zaman parçaları yavaşça çıkartayım. Bir bakalım. Ürünler bildiğimiz MDF'den. Şu ön tarafa koyalım. İçinden vidaları. Şöyle. Parçaları çok karıştırmadan koyalım. <laughs> Yoksa sıkıntı olabilir. Şimdi kurulumun tamamını göstermeyebiliriz. Şöyle en azından bir açılımı yapalım. Kutuların açılımını. Ne çıkıyor, ne var ne yok bir görelim hep beraber. Ondan sonra
Keşke altına bir şey mi serseydik acaba?
nereye?
Yere.
Yok, süpürürüz. Şimdi bu hacimde bir kartonu kullanmayacağımız için şöyle direkt kesiyorum.
Şöyle bir detayı göstereyim. İçindeki ürün tekrardan sarmışlar. Direkt kartonla gelmemiş. Bakın dışında bir karton var.
Evet.
Koruma amaçlı tekrardan sarılmış. Yani bu herhangi bir reklam amaçlı bir şey değil. Neyse onu söyleyeceğiz. Olumlu olumsuz artık. Şimdi şöyle parçalarımızı çıkartalım. Bunu da buraya çıkartıyorum. Tabi biraz kesim tozları vesaire var. O da normaldir. Bunda herhangi bir kurulum şeması alttaymış. Biz bunu tersten açtık. Şöyle bir parçamız var. Evet, altına da yine aynı şekilde strafor koymuşlar. Şöyle.
Bu uzun dolap mı?
Yok, bu uzun dolap değil.
Yok.
Uzun dolap şurası.
Bu enine geniş olan.
Bakın yine nemli bir bezle bütün parçaları siliniz. Sağ iyi, güzel. Gayet detaylı anlatılmış. Şunlar vidaları. Şunlar ayaklar. Tamam, burası da tamam. Son olarak şu parçayı da açalım. Sonra burayı bir temizleyelim. Şeylerimizi silelim, mobilyalarımızı. Ondan sonra da kuruluma yavaş yavaş başlayalım. Şöyle bir attım. Şurayı da şöyle yapalım. Şimdi bunu da şöyle. Sığmadık. Şu odanın kapısını açıyorum. Evet. Bu da bizim yüksek olan kısmımız. Şöyle bir çizelim. Evet, yine aynı şekilde bunda da ikinci bir koruma şeyi yapmışlar. Bu da şöyle dikey olan ayakkabılığımızın kurulum broşürü.
Hı hı.
İyi, güzel, en azından broşür koymuşlar. Şimdi bu parçaları da biz çıkartalım. Ondan sonra kuruluma yavaş yavaş kademe kademe ilk kurulumu yaptıktan sonra tekrardan göstererek devam edelim. Bu arada videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız. İzlemeye devam. Şimdi arkadaşlar ilk şu duvar askılığının, yani askılık, çit askılık denen kısımdan başladık. Şimdi iki tane düz parçayı koyduk. Şöyle Kavali adında böyle bir ürün var. Ben bunu ilk defa gördüm. Çift taraflı iki tane delik bırakmışlar. Bakın şu askılarda karşılıklı. Şunların da direkt ikişer tane delikleri hazır şekilde parçaları. Bakın şöyle kolay bir şekilde geçiyor. Şöyle direkt oturuyor.
Şöyle bunu da göstermiş olayım. Yani beklediğimden kolay bir kurulum. Şimdi şöyle 4 tane işte mont asmaya, kıyafet asmaya, artık ne asacaksak şöyle parçaları var, askılıkları. Ondan sonra 4 tane büyük dübelle beraber göndermişler. Bunlar duvara sabitlemek için şöyle bakın kenarlarında 4 tane delik var. Ekstradan da şunlar askılıklara sabitlemek için vidalarımız. Şunlar da arkadan şu kavele dediğimiz olayları bir. Arkadaşlar şimdi duvar askımız tamam. Onu sadece duvara asması kaldı. Şu an ana dolabımızı da neredeyse bitirmek üzereyiz. Yalnız yanlış vidalarla vidalamışız, <laughs> kısa vidayla. Şimdi onları söktüm tekrardan. Büyük vidayla şimdi ana dolabımızı ayağa kaldıracağız. Evet, demin zaten böyle bir sallantı vardı. Bir terslik olduğunu anlamıştım ama şimdi dolabımızın alt ayaklarını takacağım. Şöyle vida da alalım. Şunlardan. Vidaları özellikle ayırıp sayıları tam çıkarınca hangi vidayı nerede kullanmamız gerektiği çıkıyor. Şimdi şöyle düştü. Şimdi şu şekilde.
Tutayım mı ben?
Yok, bir vida attım mı işlem tamam. Evet, zaten ilk vidayı sıktıktan sonra şöyle ufak tefek düzeltmeler de yapılabiliyor. Yine şöyle ayarlı bir şekilde. Son olarak şu ayağımız.
Boycum sanki onu yanlış mı koydun?
Neyi? Yo, üçgen yerler hepsinin içeri baktı.
Gözlerim bozuldu galiba. <laughs>
Evet, bu da tamam. Şimdi diğer vidalarını tamamlayıp dolabımızı takacağız. Yani kaldıracağız. Arka paneli artı ara rafları takıp menteşelerle kapakları yaptığımızda da işlem tamamlanmış olacak. Hadi bakalım, izliyoruz. Ne çekiyorsun ha?
Gerçek yüzünü görsün insanlar.
Yapmaya çalışıyoruz ama çaba yap. Sende çaba yok aşkım. Çabalamıyorsun.
Sen mi çabalıyorsun?
Hadi şurayı yapalım da.
Tek başına mı yaptın bu ayakkabılığı? Hı?
Yok canım.
Tek başına mı yaptın?
%80.
Hmm.
Evet arkadaşlar, kurulumumuzu tamamladık. İkinci gün <laughs> kurulumumuzu, kuruluşu tamam.
Kurulumuzu mu? <laughs>
Şimdi ilk gün tamamlayamadık çünkü hem çekicimiz yoktu arkalarını sabitlemeye hem de gece çok geç saat olmuştu. Duvarı delme işi falan bayağı işti. Bir de çok yapamadık yani kılavuzun bir kısmında anlatımlar eksik kalmıştı ama sonuç olarak Aybike'nin yoğun uğraşları sonucuyla vallahi iki günde bizi mahvetti.
Aşırı yıprandık.
Şunu öncelikle söyleyeyim, hani buradan bahsetmeden önce bu site üzerinde 250 liralık bir kurulum var.
<laughs> Evet.
Kesinlikle onu alın. Ben ustayım, ben yaparım demeyin. Ben zaten böyle bir şey dememiştim.
Ya anlayanlar varsa yapabilir tabii ki.
Hani anlayan yapar da benim elimden ya uğraşırım ama zar zor geliyor. O yüzden çok kolay olmadı bizim için. Ama şöyle söyleyeyim.
Hiç kolay olmadı.
Şimdi bizim bu alan biraz küçük olduğu için şu kapı menteşesine bağlı olarak bir gel aşkım böyle. Şimdi burada askılardan bir tanesi diğer dolabın arkasında kalmak durumunda kaldı. Yani bu şekilde yapmak zorunda olduk. Duvarımızı deldik. Dübellerimizi attık. Altta şöyle çekmeceli bir rafımız, dolabımız.
Evet.
Yani mesela benim ustalığım çok iyi olmadığı için şu altlarda bir tık sıkıyor. Yani ufak temaslar var. Sizde bu olmayabilir ama <laughs> bende oldu. Sonracığıma şu kapağı da açıyoruz. Yine bakın burada. İşten geldin, ayakkabını tık koyuyorsun. Şöyle söyleyeyim.
Hı hı.
Bu ürün için bence bu paraya değer. Şimdi dışarıda bir mobilya yaptırmaya kalktığımızda muhtemelen bu fiyatın çok çok üzerinde çıkacaktır. Ki üründeki kargolar vesaire, o zaten videonun başında bahsetmiştim. Bence güzel bir fiyat performans ürünü. Ama dediğim gibi elinizden çok gelmiyorsa bunun için ayrıyetten bir tane şarjlı vidalama, bir tane çekiç, arka şeyleri, ufak çivileri çakmaya, bir tane de matkap lazım duvarı delmeye. Çünkü bu vidalar düz değil, dübelle atılıyor.
Hani bunlar da olması gerekiyor elinizde. Bunlar olmadan da yapma şansınız yok. Yani bizim evimizin köşesinde, yani kapıdan girişte güzel bir alan oluştu.
Evet.
Şimdi şuraya küçük bir anahtarlık koyarız. İşte geldik, elimizde ne poşet bir şey var, bıraktık. İşte telefonumuzu koyduk, cüzdanımızı bıraktık. Askıya da bir tane örnek getireyim.
Getirip de boyutunu görelim. Sığıyor mu bir mont rahatlıkla?
Şöyle mesela en büyük montlardan birisi. Gayet net şekilde sığdı.
Hı.
Şöyle ben bir tane hırka getirdim. Kendi hırkam. Gayet net şekilde sığıyor.
Hı. Aynen öyle.
Yani şöyle bir şey de yapabilirsiniz. Bunu biraz daha yükseğe asabilirsiniz. Ama çok gerek var mı?
Estetik olarak böyle daha güzel gözüküyor.
İşte tek sıra oldu mu güzel oluyor. Mesela bunun üzerine ne yapılabilir? Şuraya küçük bir çiçek tarzı bir şey koyulabilir. Veya ufak bir dekor bir şeyle çok güzel bir hale getirilebilir. Durumumuz budur. Bence güzel bir fiyat performans ürünü.
Bence de.
Yani
Kullanışlı yani, boyutu da çok fazla büyük değil ama içi falan çok kullanışlı.
boyum 1.83 falan.
Yani küçük evlere de rahatlıkla sığar.
Şimdi aynen şöyle söyleyeyim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 bölmemiz var. Yani bunda mesela kullanılmayan ayakkabılar alt kısımlara 4-5 takım bir kere de
Ya da ayakkabı rampası alıp iki ayakkabı üst üste.
rampa ben bilmem.
<laughs> Ya ben biliyorum işte.
Rampa yok. Yani üst üste iki alt rafı depolama gibi kullanıp şuraları kullanabilirsiniz. Yine buraya aynı şekilde. Ya burası dünya kadar ayakkabı alır bu arada.
Oraya da 1, 2, 3, 6, 9, 12 ayakkabı alır orası rahat rahat.
Çok daha fazlasını alır bence.
Abartma şimdi, ikimiz de 40 numara <laughs> giyiyoruz. 40 üstü.
Yani bence güzel.
Ayakkabılar büyük.
Durum budur.
Mesela oraya ev terlikleri de konur o şeye, araya.
Aynen. Dediğim gibi şuraya da küçük bir şey belki koyulabilir, anahtarlık falan koymaya.
Hı hı.
Şöyle bir şey de yapılabilir. Mesela bu yapışkanlı işte anahtar asma şeyleri var.
Hı.
Şuraya bir tane yapıştırıp geldiğinde direkt anahtar buraya asılabilir. Yani bunlar çoğaltılabilir. İşin kısacası durum budur. Yani ben beğendim.
Ben de beğendim.
Aybike Hanım, siz de beğendiniz. Fiyat performans olarak az çok mobilya fiyatlarını biliyorum. Bence gayet güzel 1400 liraya şu ürün. Ayakları, kulpları, vidaları her şeyi içinde.
Hı.
Artı 250 lira montaj dersek de 1400, hani 1650 gibi düşünüp yine de mantıklı bir fiyat olur. Durum budur.
Ve videomuzun sonuna geliyoruz. Teşekkür ederiz bizleri izlediniz. Elimizden geldiğince, dilimizden döndüğünce, dilimizin döndüğünce anlatmaya çalıştık. Yani sonuç olarak profesyonel bir kurulumcu değiliz. Hobi de değil. <laughs> Evimizin ihtiyacı olan bir dolabı aldık.
<laughs> Asla hobi değil.
Sizlere de göstermek istedik. Durum budur. Yani ben beğendim. İnşallah sizler için de faydalı bir video olmuştur. Şunu da söyleyeyim son olarak. Aşkım şöyle bir gelirsen. Şimdi kargoda geldiği için ürünler, bak mesela şurasında ufak bir siyah çatlama var. Sonra şurada da var.
Şurada da var.
Yani bunlar beyaz ufak bir rötuş boyayla kısaca düzelecek işler. Ama takıntısı olanlar, hani en ufak şeyi takanlar kargo ile geldiği için illaki olur. Ha bunu bir mobilyacı kursaydı onda da olabilirdi. Çünkü bu şey değil, onlar da taşıyor sonuç olarak. Ya bunu dediğinde de mobilyacının diye şey şu, abla ondan ne olacak der. <laughs> Direkt geçerdi. Sözü de burada bitirelim. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olursanız seviniriz. Olmazsanız canınız sağ olsun. Hoşça kalın.
Teşekkürler.